geliyor hocam. Doktor hanım, İlyas Bey'in oğluyum. Buradan aradı. Kazadan sonra getirmişler. Görebilir miyim artık kendisini? Hemşireler bir türlü görüştürmedi. İlyas, İlyas Suvaş'ı. Anladım. Kötü mü durumu? Aslında babanızın durumu ilk başta gayet iyiydi ama... ...sonra beklenmedik bir gelişme yaşandı. Ne oldu? Babanız kalp krizi geçirdi. Kalp krizi mi? İyi değil mi şimdi doktor hanım? Beni hemen onun yanına götürün ne olur. Ben, ben çok üzgünüm ama ne yazık ki sizi oraya götüremem. Ne demek götüremem ya? Yoğun bakımın ne, nerede anlamadım ki. Ben babamı görmek istiyorum doktor hanım. Alo. Doktor hanım size söylüyorum size bir şey söylesenize bana. Ben çok üzgünüm ama Babanızı kaybettik. Nasıl, nasıl kaybettik? Nasıl kaybettik? İyi dedim ben size. Biz konuştuk babamla biz. Telefonla konuştu benimle babam. Beyefendi inanın elimizden geleni yaptık ama... Beyefendi. Babamla konuştuk telefonda. Sen... Yok o benim babam değildir. Başkasıdır o. Biz telefonla konuştuk babamla. Beyefendi. <gülüyor> <gülüyor> İyiydi diyorum baba. <gülüyor> <gülüyor> Bir saatten oldu adam öldü. <laughs> Beyefendi inanın biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Hı? Ama babanızın bize kullandığı ilaçlarla ilgili yalan söylediğini düşünüyoruz. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Sen kime yalancı diyorsun? He? Sen babama nasıl yalancı dersin? <laughs> He? Bırak! Sen kime oluyorsun bana iftira atıyorsun? Ne ya? Benim babam yalan söylemez! Ne yapmayın ya! Benim babam yalan söylemez! <laughs> babam yalan söylemez! <gülüyor> <gülüyor> Konuştu konuştu. Ölmüş olamaz. Tamam çabuk su, su getirin su. Tamam hocam. <laughs> Sakin ol. <olamazsın. gülüyor> <laughs> Ameliyat beklediğimiz gibi iyi geçmedi. İyi geçmedi derken? Bir yakalım kimi kimsen yok mu? Haber versen iyi olur cenaze işlemlerinin başlatılması gerek. Ne? Ne, ne, diyorsunuz siz? Ailenizden biri geldiğinde beni bulsun. Tamam, <laughs> sakin. Tamam. Böyle mi veriyorsun ölüm haberini? İşimi yapıyorum ben. Babasına yalancı diyerek. Doktorluğu senden öğrenecek değilim tamam mı? Bu aptal derslerini kendine saklasan. Bu doktorluk dersi değil. Bu insanlık dersi. Onu öğrenmen için de çok geç artık. Bak benimle uğraşmayı bırak. Çok canımı sıkıyorsun. Haberin olsun. Kendini bu kadar önemseme var. Eğer bir gün gerçekten seninle uğraşırsan fark alınırsın.